Flora nasıl?
Nişan töreni hazırlıklarıyla meşgul. Kadınları bilirsiniz. Her şeyin en iyisi olsun istiyor.
Babası da öyleydi. Hırslı ve detaycı. Flora'yı sakın üzme. Arkadaşıma karşı mahcup düşmek istemem. Unutma. General George sayesinde buradasın.
Mektup sanırım kraliçeden geliyor.
Özel bir mesele. Abdülhamit düşündüğümüzden daha zeki ve tehlikeli çıktı. Meclisi kapatır kapatmaz sıkı yönetim ilan etti. Kontrolü tamamen eline aldı.
Kontrol mü? Rus ordusu İstanbul surlarına dayanmışken mi?
Rusları boş ver. Şu an İstanbul'a saldıramazlar. Askerleri yorgun. Ayrıca Çar da çok iyi biliyor ki İstanbul'u tek başına Ruslara bırakmayız. Tabii bunu Abdülhamit de biliyor ve bize karşı kullanıyor. Biz de Rusları Abdülhamit'e karşı. Satranç, Doğuların icat ettiği bir oyundur. Ama biz onlardan daha iyi oynarız.
Peki siz ne düşünüyorsunuz?
Öncelikle Kıbrıs.
Sultan Abdülhamit'in Kıbrıs'ı vereceğini zannetmiyorum. Direnebildiği kadar direnecektir.
Vermez. Ama askeri bir üs olarak kullanabiliriz.
Ben izninizi istesem.
İmzalanacak evraklar vardı efendim.
Masanın üstüne bırak. Simon, Sultan istihbarat ağı kurmak niyetinde. Pera'nın gizli kalmasını sağla. Seni ve istihbarattaki görevini kimse bilmemeli.
Her şey kontrolümüz altında Sayın Büyükelçi. Endişelenmeyiniz.
Geç kaldım. Geç çık.
Mektubu getirdin mi?
Karımı ne zaman serbest bırakacaksınız? Çok terlemişsin. Ben sizin istediğinizi yaptım. Lütfen bırakın artık. Diz çök. Ama serbest bırakacaktınız. Böyle demiştiniz.
Andre! Vasili! Sedat mektubu aldı. Yakalayın şunu. Yakalayın!